Merhabalar dostlar, arkadaşlar 21 Mart 2024 tarihinde 2024'e 16 sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Baktığımız zaman arkadaşlar bir tane halka arzımız var gözüküyor. IC Enterra Yenilenebilir Enerji AŞ mevcut sermayesi 1 milyar 618 milyon 013 bin 677 arkadaşlar. Bakın ne kadar düşebilir, hemen kabaca izahname gelmeden önce şöyle anlatalım. Şimdi 226 milyon 986 bin 323 adet arkadaşlar bir defa halka arz edilecek, o belli. Bir de ortaklardan satış geliyor 142 milyon 579 bin 394 adet. Toplam arkadaşlar yaklaşık 370 milyon adet yapıyor ikisinin toplamı. Peki bizim için ne ifade ediyor bu? Hemen şöyle anlatayım arkadaşlar. Eğer 3 milyon kişi katılacaksa yine toplam halka arzı arkadaşlar ve bunun %100 de küçük yatırımcı olacağını düşünürsek, kurumsal daha belli değil çünkü onaylı izahname gelmedi. Adam başı 123 lot düşer arkadaşlar. Bu da 1230 liraya tekabül edecek gibi gözüküyor. Yani şu aşamada %100'ü küçük yatırımcıya gidecekse 1230 lot arkadaşlar şu aşamada, pardon 1230 lira para ayırmak şu aşamada yeterli gibi gözüküyor. Dediğim gibi esas arkadaşlar onaylı izahname gelirse bununla ilgili de zaten videoyu çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.